Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar e, üç yüz abone olunca acayip güzel bir çekiliş olacak. O çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Pet e, çekilişini şu an söylemeyeceğim. Hani ne pet vereceğimi. Ama o kadar güzel petler vereceğim ki üç yüz abone e, hemen olalım yani. dört yüz, beş yüz, altı yüz abonelerde ise acayip derecede çekilişler olacak. Bu kısa bir video olacaktı arkadaşlar. Ee, hani bin abone olursak, hani diyelim misal bin abone olursak e, le, e, Fly Ride Legendary Pet, e, beş tane Legendary Pet falan e, verebilirim. Hatta veririm de. Ee, bunun dışında pek şey vereceğimi düşünmüyorum. Ama üç yüz abone için güzel şeyler vereceğim. Ee, şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Yeni intromu inşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.